Merhabalar, Multitech Teknoloji yeni bir cihaz tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Multitech Teknoloji MT-PTC400 model numaralı otomatik izole yüksük çakma makinemizi tanıtacağız. Bu makinemizin özelliği 0,5 ila 4'lük yükseğe kadar yüksüklerinizi hem sıyırıp uçlarını vurup aynı zamanda da yüksük çakabilmesidir. Cihazımız yanında bir adet güç kablosu, bir adet hava kablosu, farklı yüksükler için aparatları, bir adet alyan takımı ve çanak boşaltma hortumuyla beraber ve bunların aparatlarıyla beraber gelmektedir. Cihazımıza temel olarak bakacak olursak cihazımızda 220 volt elektrik ve 4-6 bar arası bir basınçlı hava gerekmektedir. Dökme yüksükle çalışır. Dediğimiz gibi 0,5 ila 4 mm kareye kadar yüksüklerinizi bu çanağa her seferinde boşaltıp tekrar aynı çanağa dökecek şekilde yapabilmektesiniz. Bu çanağı dediğimiz gibi direkt üstten dökmeyle sağlanıyor yüzüklerin yenilenmesi. Yüzükleri toplamak içinse bir adet vakumlu çekme aparatımız bulunmaktadır. Bunları videonun sonunda daha net bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Şimdi kablomuzun nasıl sıyrıldığına, makinemizin çalışmasına ve ekranına göz atalım. Makinemizin güç tuşuna basıyoruz. Acil stop tuşumuzun aktif olmadığına emin oluyoruz öncelikle. Daha sonrasında bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Buradan sol taraftan başlayacak olursak total dediği yaptığımız yüksükleri sayan, yani kaç adet yapmak istediğimizi gireceğimiz noktadır. Buraya tıkladığımızda istediğimiz kadar değeri buraya girip yazıyoruz ve set total kısmına bu şekilde istediğimiz yüzük sayısına varınca makine bize otomatik olarak bir uyarı veriyor. Şurada wire n dediğimiz, wire n dediğimiz kısım ise kablo çapını, yüksüğü seçeceğimiz nokta. Buradan istediğimiz yüksüğü seçip mesela 0.5'ten otomatik olarak buraya zaten bunların bıçak ve derinlik ölçüleri, sıyırma ölçüleri girilmiştir. Buradan seçiyoruz ve şu alt tarafta Modify N kısmına basıp seçtiğimiz ayarı makinemize tanıtıyoruz. Daha sonra tekrar Home tuşuna geliyoruz. Makinemizde iki mod vardır. Bir, temel manuel kontrol modu, iki, otomatik modu. Manuel kontrol modu temelde makinenin işlevlerinin tamamen çalışıp çalışmadığına dair bir moddur.
Şu alt taraftaki inching tuşuna basarak adım adım makinemizi çalıştırabilirsiniz. Bunun dışında bir de üstte iki adet soyma modumuz vardır. Bunlar nedir? Sadece sıyırma ve kablo ucu burma ve hem sıyırma hem de terminal çakma, daha doğrusu yüksük çakma modu. Şu peel modunda sadece dediğimiz gibi kablonun ucunu sıyırıp ucunu burup bu şekilde yüksük çakmadan bırakır. Peel and press moduna getirdiğimizde de ucuna çanakta bulunan yüksüklerden bir adet çakarak size o şekilde verir. Bunu moda aldıktan sonra şuraya oto mod alırsanız çanağınız çalışmaya ve burada gördüğünüz gibi yüksüklerinizi sıralamaya başlayacaktır. Bu çanağın titreşim ayarları şöyle söyleyeyim. Mesela 0.5 veyahut da 0.75 gibi küçük yüksüklerde eğer üst üste binme gibi bir durum oluyorsa şu sıralamada şu yan tarafta gördüğünüz titreşim ayar mekanizmasından şuradaki ayarını düşürerek şu şekilde titreşimini azaltabilirsiniz. Aynı şekilde üst yukarı tuşuna basarak da titreşimini arttırabiliyorsunuz. Ortalama 150-160 değerleri bizim için ideal değerlerdir. Yani bu değerlerde makinemiz sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Bunun dışında dediğimiz gibi şuradan strip setting ayarından kablonuzun eğer iç damarlarına bir zarar verme oluyorsa depth kısmından kablonuzun damarına dalma gibi sıkıntıları iptal ettirebilirsiniz. Yani bu değeri büyüterek mesela şöyle göstereyim, 2.5 yaptığımda daha az dalacak ve iç damar koparıyorsa eğer koparmayı bırakacaktır. Bunu uygulamak için tabi bu Modify N kısmına uzun basmanız yeterli olur. Şimdi bir tane örnek olarak birlik kablomuz için deneme yapıyoruz. Kablomuzu direkt olarak bu şekilde sokup arkadaki sensöre değdirdiğimizde makinemiz otomatik olarak görüldüğü gibi bu şekilde terminalimizi çakıyor. Yine bir tane daha deneyelim. Şu şekilde kablonuzu dümdüz takıyorsunuz. Arkadaki sensöre değdirdiğiniz anda zaten otomatik olarak şu şekilde terminaliniz kripliyor. Dediğimiz gibi şu şekilde bir de peel modu, yani sadece sıyırma ve vurma modu vardır. Onda da yine aynı şekilde otomatik moddayken şu şekilde ileriye doğru ittirdiğimizde yüzük çakmadan sadece kablomuzu ucunu sıyırıp vuruyor. Yine aynı şekilde bir tane daha deneme yapıyoruz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi sadece burup bu şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında dediğimiz gibi temel olarak strip set ayarlarından kablonuzun sıyırma uzunluğunu, dalma ayarlarını ve istediğiniz kablo tipine göre, yüksük tipine göre seçiminizi yapabiliyorsunuz. Burada unutmamamız gereken, istediğimiz değeri girdikten sonra şuradaki modify kısmına uzunca bir basıp yanıp söndüğünü görüp şuradaki ayarların şurada bir işaret çıkacak. Daha sonrasında da çalıştırmaya başlayabiliriz. Home tuşuna geldiğimizde üst taraftan Peel and Crimp, Peel and Press modunu alabilirsiniz. Yine alt taraftan dediğimiz gibi sadece sıyırma modunu alabilirsiniz. Bir de son bir özellik olarak Motion modunda inching modumuz vardır. Bu inching modu nedir diye sorarsanız şuradan şöyle kablomuzu içeriye verdiğimizde adım adım bize yapmak istediğimiz şeyleri yapmamızı sağlayan bir moddur. Şöyle her inching modunda bir kere uzun bastıktan sonra her inchi tuşuna bastığınızda bir hareketini yapar ve size otomatik kontrolde yaptığı gibi yine kablonuzu bu şekilde sıyırıp vermiş olur. Bunu aynı şekilde yüzük modunda yaparsanız ucuna yüzük de basacaktır. Kablolarımızda ve yüksüklerimizi değiştirirken şöyle cihazın yanında gelen bir pompa aparatı var. Bu emiş ve pompa aparatı ne işe yarar derseniz, bu haznedeki yüksüklerinizi değiştirmek istediğinizde haznenin içinde bulunan fazla yüksüklerinizi hava yardımıyla çıkarmak ve pompalamak içindir. Alt taraftan şu şekilde bir jack yardımıyla kompresörünüze bağlıyorsunuz bunu. Daha sonrasında bu arka tarafına takılmış olan boruya yine cihazın yanında gelen bir adet, şuradan gösterelim tekrar. Bu şekilde toplama bezimiz vardır. Bu bezi şu şekilde geçiriyorsunuz. Şöyle yan taraftan şuradan da ağzını sıkıp şuradan şu şekilde de iyice sıkıştırdıktan sonra artık çalışmaya hazırdır. Ne yapıyoruz? Şu şekilde buradan tuşuna bastığımızda otomatik olarak terminallerimizi çekiyor. Ne oldu? Diyelim ki terminallerimiz uzanamayacağımız kadar uzakta. Şunları bu şekilde bir terminal emicisi yardımıyla yanında 3 adet daha ince başlıkları olan ve dar başlığı olan aparatlarımız da geliyor. Şu şekilde uzatabilirsiniz de. Bunlarla beraber yine çalıştırıp Yine aynı şekilde buradan tekrar şu şekilde bastığınızda cihazın içinden otomatik olarak temizleme işlemini de yapacaktır. Aynen burada bu şekilde de yüksükleriniz toplanacaktır. Bunun yanında cihazda yeni bir yüksük takacağınız zaman da yan taraftan kapağını açıp şurada görmüş olduğunuz iki adet dün düştüğü kalıplar vardır. Klamp kalıpları. Bu klamp kalıplarını şu yan tarafındaki iki adet alyan vasıtasıyla buradan söküp ilgili yüksüğün yeni takacağınız yüksükle alakalı şurada gördüğünüz parçalardan seçip yeni yüksüğünüze uygun parçayı buradan seçip değiştirmeniz, yine aynı zamanda bu parçaların alt tarafında bulunan yüksüğü de değiştirmeniz gerekiyor. Yine parçanın şekilde yanında gelen aparatlardan şuradaki nozülümüzü uygun yükseğe göre değiştirmeniz gerekiyor. Değiştirmeniz gereken bir diğer parça da şuradadır. Şurada gördüğünüz gibi bir tekerlek mevcuttur. Bunun altında yüksük rehberi vardır. Bu rehber de yine makinemizin yanında gelmektedir. Bunu da şuradaki alyan vasıtasıyla sökerek değiştirmeniz, hangisine uygunsa yenisini takmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde şu çıkardığım parçanın üzerinde de farklı farklı çaplarda delikler bulunmaktadır. İlgili yükseğe göre de deliklerinizi tam geliş noktasına göre döndürmeniz ve bu şekilde yerine takmanız gerekiyor. Cihazla alakalı olarak dediğimiz gibi her türlü yedek servis ve parça bakım ve onarım işlemi tamamen Türkiye'de bizim kuruluşumuzun içerisinde verilmektedir. Bununla alakalı eğer farklı sorularınız var ise bize yine multitechteknoloji.com üzerinden veyahut da satis@multitechteknoloji.com üzerinden mail ile ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.